Evden o gün niçin çıkmıştı?
Canını kurtarmak için. Kızım dedim. Gitmesen olmam dedi. Sus deyince abla. O gün kurbanlık koyun kesimler gider ya.
Ergün sana ne söyledi?
İkisini öldürdüm.
on yedi yaşındaki Kadriye'nin bundan dokuz ay önce kaybolmasıyla karanlıkta kalan birçok şey, anne Necla'nın itiraflarıyla gün yüzüne çıktı.
Koşu koşu girdi bu evine. Ondan sonra baktım gömlekle geldi elinde. İkisini kıydım dedim. İşte bağırdı çağırdı. Önce adamı öldürdüm sonra Kadriye'yi. Önce adamı öldürdüm sonra Kadriye'yi.
Kızı Kadriye'nin amcası tarafından öldürüldüğünü iddia eden Necla konuşmaya başlamıştı ve itirafların ardı arkası kesilmedi.
Öldürmeye karar verdiklerinde sen de tamam dedin mi Necla?
Hayır, hayır asla, asla.
Ha? Kaç kere konuştunuz bunu?
Evet. Ya üç dört kez konuştuk İnce abla. Ben üçümüz.
Kim kim konuştunuz? Ercan, Ergun, sen.
Evet. Evet.
Yani biz bu kızı öldüreceğiz diye oturup karar mı aldılar?
Karar aldılar, öyle bir şey yapmayın dedim ben. Dedi, İnce abla ben namusumuzu temizleyelim dediler.
Ne dediler?
Anne dedi, ben dedi, Mehmet amcaya gideceğim dedi. Mehmet amca çağırıyor dedi. Sonra İnce abla kalktı, büyüğümde soğuk suyla banyo yaptı. Kızım dedi, gitmesen olmam dedi. Sus İnce abla. Sanki nasıl biliyor musun? O gün kurbanlık koyun kesimler gider ya.
Tehdit edildiği için bugüne kadar suskun kaldığını söyleyen Necla, Kadriye'nin mezarına da amca Ergün'le beraber birkaç kere gittiğini vurguladı.
Nasıl kıydınız dedim. Her seferinde beni tehdit ettiler İnce abla.
Ne söyle?
Mezara kimle gittin?
Onunla abime.
Ergün'le gittin.
Evet.
Bakkalın öldüğü yere yakın bir yer değil mi orası?
Evet.
Çallıkların orası.
Evet.
Mezar gibi miydi? Baktın mı peki?
Ya baktım şöyle bu kabarık topraklar var.
Kızının mezarına kaç kere gitti? Üç kere mi gitti?
Hiç kesmemiş.
Ancak enteresan olan Necla'nın yerini bile tarif ettiği mezarı jandarmaya gösterememesiydi.
Anne Necla Gündeş'in tam olarak jandarmaya gösterdiği nokta burası. Hemen burada bir kamyon var.
Yani bu kadar yolun kenarında olması zaten inandırıcı gelmedi herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Daha sonra tekrar sorulduğu zaman yan tarafımızda görülen kamyonun altını gösterdi. Ee, Necla Gündeş kamyonun altını gösterdiği zaman da bu gördüğümüz kamyon yaklaşık dört yıldır buradan hiçbir şekilde hareketsiz şekilde hurdaya çıkartılmış bir araç. Ve e, anne Necla
Yayında bambaşka bir yer söylüyor. Burada başka bir yer.
için sorguda da ben aslında e, mezar yerine gidip dua etmedim, evde dualarımı gerçekleştirdim dediğini de öğrendik biz.
Çok farklı, sağlıksız birkaç ifadede daha bulundu. Bu yüzden anne Necla Gündeş savcılık tarafından sağlık kontrolü için de Manisa Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'ne sevk kararı çıkartıldı.
Bütün bu yaşanan çelişkiden sonra uzmanlarımız Necla'nın beden dilini yorumladı ve bizlere bazı ipuçları sundu.
O kanlı gömleği sana verdiğinde, al bunu yok et dediğinde Ergün sana ne söyledi? Abin sana ne söyledi?
İkisini öldürdüm.
E, bir noktada sizden gözünü kaçırdı. Hani gözünü kaçırdı, aşağı doğru baktı.
Evet. Yere baktı. Eski günlerdeki gibi aynı konuş.
On, e, o noktada aslında e, Ercan Bey'i korumak için bence o noktada yaptı. Çünkü Ercan'la ilgili bir şeyleri anlatırken e, gözünü sizden kaçırdı, biraz düşündü ve ifade etti.
Hmm. Kimle gittin Kadriye'nin mezarına?
Aynı şekilde şimdi e, mezar yeriyle ilgili ifadelerinde de.
Şöyle bir elini e, buraya doğru götürüşü ve burnuna doğru götürüşü aslında oradaki tereddütü ve zaman kazanma aslında e, beden dili olarak bunu dışa vuruyor.
Evet. Zaman. Bu bizim Necla'da zaten yayının başından beri ezberlediğimiz bir hareketi.
Evet, sık gördüğümüz bir şey. Kaç aydır aslında gördüğümüz bir davranıştı bu.
Necla Hanım'ın ve oğlu Necati'nin anlattıklarından sonra Kadriye konusu bambaşka bir yere evrilmiş oldu. Ama işte orada da e, gelen işte sağlık durumları nedir? Bununla ilgili bir rapor alma noktasına gelindi. Bir muayeneye gönderildiler. Sonra ne oldu?
Evet, e, sonuç
Aslında hepimizin merakla beklediği şey bu. Çünkü bu da aslında Kadriye konusunu şimdi bundan sonra nasıl işleneceğini, nasıl bakılacağının e, en büyük şey olacak, belirleyeni olacak değil mi?
muhakkak ki evet. Şimdi ilk olarak şunu belirtelim. Savcılık kararıyla e, anne Necla Gündeş ve abi Necati Gündeş jandarma eşliğinde e, geçtiğimiz hafta Manisa Ruh Sağlığı ve e, Ruh Hastalıkları Hastanesi'ne götürüldü.
Evet.
Burada bir e, tetkikte bulunuldu. Çeşitli tetkiklerde bulundu. Akşam saatlerinde tekrar jandarma eşliğinde geri geldiler. E, daha sonra bir sonuç verildi, karar verildi bununla ilgili.
Karar.
E, bizler bu karara ulaştık. E, bu karar e, şu noktada çıktı. Anne Necla Gündeş'in ve abi Necati Gündeş'in akıl sağlıklarının yerinde olduğuna yönelik bir karar çıktı buradan. Evet, iki sağlık
İkisinin de akıl sağlığı yerinde. Yani ne dediklerini biliyorlar.
biliyorlar. E, akıl sağlıkları yerinde bir yerinde yerinde olan bir karar çıktı.
Cezai ehliyetleri var.
E,
Aslında bunu Hüseyin Bey bir yorumlasın, devam edelim.
tabii.
Şimdi böyle bir durumda demek ki beyanlarına itibar edilebilecek e, cezai ehliyetleri olması demek de bir ceza soruşturması neticesinde kendilerine e, eğer itham edici bir suçlama yöneltilebilecekse ceza da alacaklar. E, ka,
Hmm, yani bütün anlattıkları bir yalan beyan mı? O da ortaya çıktı.
e, yalan beyan o, e, yalan beyansa da yalan beyanlarından sorumlu olabilecekler bu durumda ama beyanlarına itibar edilebilecek e, anlaşılıyor burada.
O ne demektir? Yani e, şimdi
Şu demektir, suçlamaların üstüne e, böyle bir suçlama akıbeti araştırılmalı demek.
hmm. Yani bu kişiler hakkında bazı iddiaları vardı.
Evet.
Kadriye'nin başına şunlar şunlar şunu getirdiler. Bunlar da onun yanındaydı. Şunlar da biliyorlardı gibi detaylı bilgiler anlattılar uzun süre. Ve bu
Evet, akli melekeleri yerinde olduğuna göre bu iki insanın şehadetleri gerçekten bu soruşturmanın akıbeti açısından çok önemli. Ee, her ikisinin de hem ruh sağlığı hem adli e, olarak kendi akıl sağlığı yerinde olduğu düşünüldüğünde çok da ciddi beyanları var ve beyanlar da zaten e, tutarlı, kendi içinde müstakar, çelişmez bir şekilde ilerliyor.
akıl sağlığı. Hı hı.
Üstüne düşülmesi gereken hadiseler ve aile içinden çok yakın, e, yani hem babaya hem amcaya e, itham edici şekilde çok yakın bir şey şehadet.
Konuşmalar.
Bu yüzden e, savcılık makamının biz zaten soruşturma hakkında gizli kararı verdiğini biliyoruz. Herhalde gerekli çalışmalar yaptı, yapıyordur diye düşünüyoruz.
Evet, çünkü ortada e, canına kıydığı söylenen ama şantaj sonucunda buna zorlandı mı, çaresizlikten mi yaptı?
Zorlanan bir dolaylı yollarla bir cinayetten bahsedebiliyoruz.
Evet. Belki o bir işte bir cinayetten bahsedebiliriz. Belki o zaman Liv ailesinin de artık gidip ciddi anlamda biz babamızın ölümünün soruşturulmasını istiyoruz diye bir başvurusu olması lazım.
Demesi gerekiyor bizce de, evet.
Bunu biz uzun süredir bekliyoruz aslında.
Tabii hukuki olarak şunu söyleyelim. Ee, Bakkal Mehmet'in dosyası şu anda açık olan dosya e, Kadriye'nin aranması. Bir e, kız çocuğun aranması ile ilgili bir dosya var sadece. Dediğimiz gibi, sizin daha önce bahsettiğiniz gibi artık Liv ailesinin gidip e, ciddi anlamda bununla ilgili bir e, başvuruda bulunması gerekiyor.
Baş
Çünkü dolaylı yollarla da olsa şantajla tehdit olarak da e, dolaylı yollarla da bir cinayettir diyebiliriz.
bir cinayet de diyebiliriz ve bununla ilgili de zaten e, Mehmet Liv'in kendi yakınları işte Emine Ece'ye bahsettiği şantaj olayı var.
Evet.
Her yerde karşıma çıkıyorlar. Beni tehdit ediyorlar, para veriyorum.
Silah alması
Evet, silah alması, oğlunun ona bir silah alıp vermesi. Sonrasında komşusunun şahit olduğu telefon konuşması. Ya ben bana bir şey olacak ya size diye.
sizden birine.
Burada yine, burada artık e, öyle bir canına kıyma vakasından bahsedemeyeceğimiz apaçık ortada.
Apaçık bir de yani arada geçen beyanlarda ikisini de öldürdüm şeklinde de bir beyan vardı.
Evet. Ayrıca da e, Mehmet Liv'in ölmeden önce telefonunda konuştuğu, son üç kez konuştuğu telefon Kadriye'nin telefonu.
Kadriye'ye ait.
Orada da yalnız bakın Kadriye'nin telefonu onun telefonunda Necati diye kayıtlı. Üç kez arama var ama Kadriye'nin evde çıktığı saatle Mehmet Liv'in çıktığı saat arasında da bir buçuk saatlik bir dilim var.
Saatlik bir dilim var.
Değil mi Murat?
Evet, bir buçuk saatlik bir kayıp zamanımız var. Yani Ka- Kadriye on otuzda, on otuzda kardeşleriyle birlikte evden çıkıyor.
O arada kim kiminle konuştu, Kadriye'yi kim nereye götürdü? Hı hı.
O evden çıktığı andan itibaren Bakkal Mehmet bakkalında.
Daha sonra on otuz yedide bir görüşme gerçekleştiriyorlar.
Hı hı.
Görüşmenin ardından Bakkal Mehmet oğlu Serkan arıyor. Dükkana gelmesini söylüyor. Daha sonra Serkan on bir gibi dükkana geliyor. on bir ile on iki arası Bakkal Mehmet'in evde olduğu söyleniliyor. Ailesi tarafından, ailesi tarafından evde kahvaltı yapıyor.
Kahvaltı etti, kahve içti. Evet.
Ve her kahvaltıdan sonra bu günlük olarak böyle devam ediyormuş. Ee, kahvaltısını yapıyor, ardından kahvesini içiyor ve kahvesini içtikten sonra on iki gibi çıkıyor evden. Orada bir buçuk saatlik Kadriye'nin nerede olduğunu bilmediğimiz bir zaman dilimi var.
Şimdi birincisinde Kadriye annesinin anlattığına göre işte saat on buçuklarda evden çıkarken Mehmet amcayla görüşeceğim diyor. Orada ama dikkat çeken bir nokta var. Her zaman gelip